Açarız. Yeni oyun. Oğlum ne oluyor böyle böyle bir başlangıç mı var amına koyayım ya?
E bu Outlast hocam.
Welcome. I was waiting for you.
Hoş geldin, seni bekliyorum. Müzik sesini açsak mı?
Bence çok azıcık aç ya.
Hoş geldin, seni bekliyorum. Beni ne için bekliyor olabilirsin acaba ya? Işıkları biraz koyulaştırsana. Damla balığına benzedim. Ben muhatap olmuyorum, sizle oyun oynuyorum. Azıcık şey yap. Ha.
This is the staff room. Grab a coffee here to avoid dozing off at night.
Enerji artışı. Kahve çubuğunu izle. Enerjini hızla yenilemek ve bulanık görüşü önlemek için seviyesi çok düşmeden kahve iç. Masaya tıklayama kahve için.
Kanka bu ekran niye böyle ya?
Hiç kahve içmedik ya.
Don't forget to drink coffee, or don't blame me for seeing strange things.
Kahveni içmeyi unutma yoksa sonra tuhaf şeyler gördüm diye beni suçlama. Oo. Glitch kapasana.
Şizofreni oluyorsun.
Bir de içtikçe tuvaletin geliyor galiba. Müthiş. Bir kahve daha mı içsek?
İçecek mi bir kahve daha?
Ne olacak ki? Sınırsız mı? Sınırsız mı sınırlı mı?
Ama bir daha bir daha tuvaletin gelecek.
Tuvaletim gelecek ama. Tuvalet nerede?
Yakında vardır umarım. Ama bak fulledin.
Enerjiyi fullledik.
Aynen. İyi oldu.
Aynen.
Ha, tuvalet de burada.
The toilet is here.
İdrar seviyesi. Kahve içmek idrar seviyenizi artıracak. Tuvaleti kullanmanız gerekecek. Seviye çok yükselirse bilgisayarı kullanamazsınız.
Oh.
Oğlum kontrol şey. W'den elimi çekiyorum, yürümeye devam ediyor.
O neymiş lan öyle?
Delay'li kontrol gibi.
Ekran çok karıncalandı bende de.
This is the control room. You can control patients using the
Oyun öyle oğlum.
Hı.
computer.
Buradan kontrol edebilirmişim. Hastaları izle. Bilgisayardan güvenlik kameralarını izlemeniz gerekecek. Hastaların hücrelerinde kaldığından ve kalp atışlarının normal olduğundan emin olun. Bilgisayar kullanmak için tıklayın.
Anam.
Hücre bir. Ethan Rivers. Oliver Crane. Nathan Blake. James. Ne yapıyor bu salak? Sophie Lara. Şimdi sadece kalp atışlarının mı normal olması lazım? Sikko sikko hareketler yaparsa şey yapmıyor muyum?
Oğlum bunun kalp atışı ne oğlum?
Oğlum bu adam niye kalp atışı böyle ya?
<clears throat> Ne?
Bak yok, durmadan değişiyor kanka.
Bunun kalp atışına baksana be.
Diğerkilere bak bakayım. Hepsi mi öyle? Bence bu sıkıntılı. Bir öncekine bak.
Bence bak. Bak altıda sorun var hocam. altıda beşte.
Bence hepsi öyle.
Devam et.
Bence normal o bu. Koridor kamerası. İkinci kat. Tamam, bu birinci kat, bu ikinci kat.
Ulan bundan jumpscare yersek var ya anın.
These places were more calm in the past.
<laughs> Umurlarda. <laughs> Bak sen her şeye korkma. Beni de korkutma Adil, tamam mı?
Tamam tamam.
Her şeye ananın diye tepki verme. B P M anlık değişir. Ondan bir şey olmaz.
This is my office. You can take the files of the patients from there and examine them.
Tamam, hastaların dosyalarını buradan inceliyorum. Hasta dokümanları. Pano ile hasta kayıtlarını tutacaksınız. Hastanedeki altı hasta belgelerini okuyarak inceleyin. Pano ve altı hastanın dosyasını toplayın. Hasta belgeni kolayca bir arada yüklemek için toplamak amacıyla kullanılır. Pano ve altı hasta dosyası. Ha. Aman yavaş aman. Şizotipal kişilik bozukluğu, pedofilik eğilimler. Orospu çocuğu.
Orospu evladı.
<laughs> Patolojik öfke sorunları ve kendine zarar verme eğilimleri.
Manyak.
Narsistik kişilik bozukluğu, öldürme eğilimleri. Yoğun öfke kontrol sorunları, yamyamlık eğilimleri. Disosiyatif durum ve hipto... Kiptotek sap ne diyor amına? Majör depresif bozukluk, kendine zarar verme eğilimleri, cinsel suçlu davranışı. İlaçları. Her hastanın hangi saatte hangi ilacı alması gerektiğini görmek için ilaçlar bölümüne bakın. Oğlum şunu basıp durmayın amına koyayım şeyden.
Ben basmıyorum. Kim basıyor?
Furkan piçi basıyor, görüyorum yanında. yirmi dakika içinde ilacı vermeye dikkat edin. Ha, yirmi dakika geçmeyecek.
Ee,
Saati duvardaki saatlerden takip edin. Şu anda saat on otuz ve James Hollow'a Equilibrium vermenin zamanı geldi. Equilibrium ilacı dolabından almak için tıklayın.
Follow. This is the infirmary. You can take the medicines of the patients from
Tamam, ilaçları buradan alıyoruz. Ee,
üstteki şeye bak be. Üstteki ünlem.
tamam, ilaç teslim. Equilibrium ilaç dolabından almak için tıklayın.
Tıkla bir tane. Hiç tıklanmıyor mu?
Tıklıyorum hepsini. Aha.
Al.
Tamam, Equilibrium aldım.
Let me show you the patients.
Hadi hastaları göstereyim. Haydi bakalım görelim mahlukatları.
Sanırım mahlukat dedim bak.
Bakıyorum bakıyorum. Chat'e bakıyorum.
This is the room for male patients. Sedate the patient with an injection before giving
Işt! Amına kodumun çocukları.
Sil.
medication.
Aa, hastayı ilk önce bazı hastalar ilaç almayı reddedecek ve saldırgan davranışlar sergileyecek. Bu durumlarda sakinleştiricini kullanmanız gerekecek. James Shallow'a iğne yapmak için sakinleştiricini alın. Aha, deneysel, deneyler için ilaçların zamanında verilmesi şarttır. Bunu yapmamak için ciddi sonuç. Ha, bunu yapmamak.
Let's check out the ladies too.
Tamam. <clears throat> Verdik. Burası da kadın tarafı mı?
Emily Carter is currently at overdose risk. Administer an antidote injection.
Oo, aşırı doz riski. İlaçlar son verilen hastada aşırı doza neden olabilir ve güvenlik kameralarında görülebilir. yirmi dakika için bir antidot uygulayın. Kime? Buna mı?
A- Antidot al. Heh.
Elin dolu.
Ananı sikeyim yere attık.
Tamam, aldım. Gel lan buraya.
You're catching on quickly. Not bad. Come.
Buna da vuralım bir tane. Bu rahat durmuyor. Kapıyı kapat. Bunu kapıyı kapattık mı? Burayı da kapat. <clears throat>
Koş, koşum yok mu? Ne varmış? Ha, stamina'ya gidiyor.
I'll be in surgery all night.
Tüm gece ameliyatta olacağım.
You're on your own now. Do your job.
Artık yalnız başınasın.
Good luck.
İşini yap. Kolay gelsin. Aha.
Demesi kolay amına.
Eski bir çalışandan notlar. Önceki çalışan... Ne oluyor oğlum içeride? <clears throat> Bilgisayarda önemli notlar bıraktı. Hayatta kalmak için bunları öğren.
İlk önce bir ilaç vermen gereken ilaç var mı başka, ona bak be.
Bakalım. Ee, yirmi üç yirmi. Bak en yakın bu galiba.
Saat kaç ki şu an biliyor musun?
Evet ya on buçuk şu an. Bak saat burada yazıyor. Saat on buçuk. Ee, yirmi üç yirmide atorfenazin vereceğiz şeye. Ne bunun ismi? Sophie Laura'ya, kadına. Bilgisayar neredeydi? Aşağıda.
Orada. De yok.
Şurada. <clears throat> O içeridekine ne yaptı o adam ya?
Ne, ne yapıyor? Kirvem. Aa diyor ki kitlemen lazım diyor.
Aha. Her hastanın hücrelerinin kilitlendiğine emin olun.
Aa, de...
Onları güvenlik kamerasında göremiyorsunuz. on beş dakika içinde en kısa zamanda kilitleyin. Hasta sayfalarındaki ilaç programlarını izleyin ve zamana geldiğinde ilaçlarını verin. Hasta ilacını...
Tamam, güvenlik kameradan sonra ilaç veren hastanın nabzını takip et. Çok hızlı nabız atıyorsa. Tamam. Eğer bunu okuyorsan doktor tam bir yalancı, o bir katil, ölümcül deneyler yapıyor ve seni izliyor. Yaşamak istiyorsan anarka sayfadaki notlara yazanları yap. Vardiyayı doktorun dikkatini çekmeden bitirmek zorundasın. Sabah beşte buradan ayrıl ve asla geri dönme. Ananı. Arka sayfadaki notlarda yazanları yap. Dikkatli ol. Hastanede saklanan gizli bir katil var. Eğer onu kameradan görürsen hemen arkandaki dolaba saklan. Eğer koridorda ona yakalanırsan önce kapıyı kapat.
Ananı sikeyim.
Sonra koridorun sonundaki dolaba saklan. Kaçak hastalar. Katil hastaları hücrelerinden çıkarabilir. Kameraları kontrol et. on beş dakika içinde sakinleşir. Hücrelerini geri kapat. Yoksa saldırırlar. Kaçan hastayı bul. Sakinleştirici yap ve hücresini geri kapat. Aha.
Aha, aha geliyor. Yarrağı yedik.
Kaç. Dolaba saklan diyor. Neredeki dolaba saklanacağım?
Arkan arkan. Bir tane orası.
Saklanılmıyor.
Eğil. <chuckles>
Ha şeyden. Kamera hassas bunu sakinleştiricini yapımı hücresine kilitleyin. Bu katil değil oğlum. Bu hasta kaçmış amınoğlu. Bu kaçmış.
Ha bu kaçmış.
Ethan Rivers kaçmış. İkinci katta.
Tamam.
E, sakinleştirici nereden alacağım?
O ilaçların olduğu yerde veya burada yok mudur? Ananı sikeyim.
Ananı sikerim. Ananı sikerim.
Kibrit çekti, kibrit çekti.
Ne oluyor?
Sakinleştirici nereden alacağım oğlum? Bakayım nerede?
O, o odada bence.
E, gitmiş orospu çocuğu.
Yo hala burada bak.
Ha.
Oğlum on beş dakika geçecek bak, saldırmaya başlayacak sonra belanı sikecek.
Ha doğru. Yukarı mı çıkacağım?
Direkt üstüne saldırmaz.
Bence yukarıdadır sakinleştirici.
Burada ne vardı?
Tuvalet orası, orada da kahve var.
Kahve içelim gelmişken.
Abi.
Ya kanka salak salak şeyler yapmayın. Ananıza sövdürtmeyin.
<laughs>
Vallahi hiç şakam yok, banlarım.
Çabuk koş koş git.
Oğlum sen gerildin gibi bir ya.
Şey mi? Hasta odalarından mı alacağım?
Evet evet.
Boklu kahve diyorlar. Oha.
Gel lan buraya amına oğlu. Ne oldu lan?
Götür götür. Kucakladık amına koyayım.
Kucakladım elemanı amına koyayım. Hangisi nerede kaçmış?
Ya, En baştaki ha.
Ha burada. Siktir git lan. Bilgisayarınıza bir mesaj geldi. Bu önemli bir görev. Acele edin ve ne dediğini öğrenin. Bilgisayara gidin, mesajı okuyun, gerekeni yapın.
Yok acaba amına koyayım ya.
İlacı vermeyi unutma. İlacı vermeyi unutma.
Ne ilacı?
Ne ilacı lan?
Sa- saat.
yirmi iki yirmi. Şey yirmi üç yirmi.
yirmi üç yirmi. Oğlum saat hala on buçuk. Bu saat niye geçmiyor amına koyayım ya?
Görev yaptıkça ilerliyor demek ki saat.
Kapıyı kapat. Heh.
<laughs> Adil.
Hadi sen niye çok gerginsin ya?
Adil beni çok geriyor ya. Adil beni inanılmaz geriyor amına koyayım.
Yardım. Lan yardımcı olmaya çalışıyorum ya.
Bana saat başı güvenlik kamera kayıtlarını gönder. Sistem zaten kuruldu. Sadece kayıt için R tuşuna bas ve gönder. En az bir dakika olmalı. En fazla on beş dakika beklerim. Kaçırmak istemezsin yoksa öncekiler gibi ölürsün. Deneme bile, seni takip ediyorum. Siktir git lan. Şimdi alayım mı?
Al al.
Ha. En az bir dakika olmalı.
Niye iptal ettin lan? Ha, hepsini bir dolaş. Abi Allah gidelim. Yeter yeter kafi Allah bereket.
Tebrikler. Tutorial'ı başarılı tamam. Artık tek başınıza oynamaya hazırsınız. Sabah saat beşe kadar hayatta kalabilir misiniz?
Ananı sikeyim işte şimdi başlıyor sikiş.
<laughs> Defa yedik.
Oğlum senin kamera daha korkunçmuş ya. Şimdi gördüm de oyundan daha, daha korkunçmuş.
Benim kamera daha korkunç yani. Ben kendimi görünce daha çok korkuyorum kamerada. Şimdi yirmi üç yirmide şey var. Değil mi? Bunun var yirmi üç yirmide. İlacın ismi ne? Atorfenazin. Neredeydi chat şey? İlaç odası buradaydı değil mi? Ne diyordu? Atorfenazin. Kapı niye kapandı? Ben bu kapıyı kapamamıştım. Ee, ismi ne? Sophie Laruya.
Neredeydi lan kadınların şeyi? Kadınların yeri neredeydi? Burada mı? Amına kodum bir dur be. Kahve telefonuna bak. Böyle oyunu mu oynuyor? Şunun bir ritmine bakalım, bir şey oluyor mu? Diğerleri ne zaman? Hobbit oyundan daha korkunçsun mu? sıfır bir kırk sıfır sıfır on beşte. Emily Carter'a bunu vereceğiz. Şey sıfır sıfır on beş. Saat kaç? Ay. Daha var. Ya bir sıkıntı yok, böyle sik gibi duracak biz bunun başında. Aa, bir dakikalık kayıt göndereceğiz bir de, onu da unutmayalım, evet. Biri var mı? Nerede amına koyayım ya?
Yok ya, kimse yok.
Kimse yok oğlum ya. Şey yapmayın amına koyayım.
Kapıya baksana bir. Bilgisayardan çıkıp.
Kanka bilgisayardan çok korkunç çıkıyor, anasını siktiğim.
Bir dışarı bir kontrol etsene ilk, ilk katı.
Dışarıyı niye kontrol edeyim ya? İlk kat işte oğlum, bak kat bir bu.
Öylesine.
Bak burası benim kapının önü.
Ha.
Bu arada doktorun dikkatini çekmeden bitirmek zorundasın ama dikkatli ol, hastanede saklanan gizli kart. Eğer onu kameradan görsen hemen arkandaki dolaba saklan. Eğer koridorda onu yakalanırsan önce kapıyı kapat, sonra koridorun sonundaki dolaba saklan. Koridorun sonundaki dolap hangisi?
Ona bakalım.
Kaçmış.
Ah!
Orospu çocuğu kaçmış. Oğlum niye kaçıyorsunuz? Niye kaçıyorsunuz siz ya?
Hadi nasıl kaçıyor bir de amına. Bak. Orospu çocuğu. Koşuyor bir de.
Ne koduğum seni. Ya buraya sikmeyeyim belanı. Oğlum sen niye kaçıp duruyorsun ya?
Hep bu kaçıyor. Hep bu kaçıyor amına koyayım.
Ne oluyor ya?
Demiyoruz mu acaba biz bunu?
Kilitlesene. Kilitleme yok mu ya?
Kitleme yok. Koridorun sonundaki dolap hangisi?
Koridorun sonundaki dolap.
Burada bir dolap yok.
Aşağıda olsam o odandaki dolap daha yakındır bence. Bence üst katta kanka o dolap. Eyvah.
Üst katta mı?
Saat kaç?
Saat geldi. Aa saat geldi. Kim? Burada niye kan lekesi var ya? Elif Tazin.
Hı hı, bir önceki.
Karı.
Bu dolap mı lan acaba? Evet.
Evet bu.
Tamam o zaman bu kapıyı açık bırak.
Kapanıyor ya otomatik. Elif Tazin ne oğlum? Ha burada da varmış.
Hı.
Ay ne oluyor?
Ananı sikeyim, kahvesizlik kahvesizlik.
Ananı bacını sikeyim.
Ananı sikeyim.
Ananı bacını sikeyim.
Dolaba da. Onun
Orospu çocuğu ne ya, saklandım ya.
hızlı olamadık.
Kapıyı yüzüne kapattı. Görürsen biz onu.
Ha kapıyı kapa. Ananın amı.
Nasıl yani?
Sen şaka mısın ya?
Lan bu Five Nights at Freddy gibi mi amına koyayım?
Ciddi olamazsın değil mi?
Başladık.
Ay ananı sikeyim. Yarra yedik ya.
Oğlum böyle bir- kanka bence oynama. Sen yanlış bir şeye mi tıkladın acaba?
Yo saklandım öldüm oğlum.
Yok yok, öldükten sonra diyorum.
Hı hı.
Ananı. Ya katil. Saklan.
Hobbit?
Çok korktum amına koyarım. Geldi piç. Fuck you man.
Tamam ya, devam ediyor değil mi? Aynı şeyden.
Saat kaç?
yirmi üç on bir.
Aynı şey değil ama bir saat gerisi bir şey olmaz gibi.
Hasta dosyalarını alma. Amına amına.
İşemen lazım.
Kapı niye kapanıyor oğlum her seferinde? Sikerim ha. Şimdi kime ne götüreceğim? sıfır bir sıfır yirmi üç yirmi atorfenazin. Ha, bu karıya yine bunu götüreceğiz. Atorfenazin.
Alo, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz?
Ne
Hiç
Ko e,
yapalım?
korku oyunu oynuyorum, yayındayım.
hastalara ilaç veriyoruz.
Hastalar ilaç mı?
Delilere.
Aren'in parmağı kırılmış kanka.
Harbi kırılmış mı?
Geçmiş olsun dostum.
Vallahi kırılmış ya.
Geçmiş olsun çocuğa.
Sağ olun.
İlacı veremezsiniz.
Şu yerinde
Niye?
Geçmiş olsun.
yerinde durmuyor amına koyayım ya.
Yanlış yanlış kişiye mi veriyorsun?
Hayır.
Ya ananı s- Saati mi geçti?
Sağ olun, sağ olun chat, teşekkür ederim.
Oğlum. Ananı sikeyim, yanlış ilaç.
Be.
Yanlış ilaç aldın kral. Ananı s- Ne oldu? Çok geçti ya abi. Yarrağı yedik gibi. Aha aşağıdaki mi? Hemen delirdi amına kodum.
Hemen nasıl delirebilirsin ya?
Şey unutma da.
Ne?
Kan yok. E, kalp atış hızı.
Bakacağım bakacağım.
Ona bak direkt.
Bir sıkıntı yok gözüküyor.
Direkt geçme. Biraz beklesene be.
Niye?
doksanı beklemesene.
Ben şu hastaları mı bekleyeyim biraz?
Hı hı. seksen yetmiş dört. Tam bu.
Oğlum o önemli değil bence. O kırmızı oluyordur orası.
Bence direkt kırmızı oluyordur ya. Kayıt.
Değil mi?
Kayıtı bekliyorum chat. Yeni saatte kayıt. Az önce denedim. Sonraki saati bekle dedi.
Ananı sikeyim.
Ya verdiğim müziğe bak, geriliyorum. Müzikten geriliyorum ya.
Yiğit.
Yanıma birkaç tane sakinleştirici mi stoklasam?
Dur, bir sonraki vereceğin ilacı git direkt şimdi al.
Öyle mi diyorsun? Aa biri kaçmış yine.
Evet.
Amına kodum yine kim kaçtı? Oğlum bu orospu çocuğu niye kaçıp duruyor ya?
Kayıt kayıt kayıt.
Dur. Kayıt şimdi değil. Şimdi mi kayıt?
Bir dakika falan var. Ha, geldi.
Ay amına space'e basıp duruyorum.
Yolla.
Amına kodum sen yine niye kaçtın? Gel buraya.
Bak bu bunda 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 bir şey var hocam.
Neyin eksikte kaçıyorsun it.
Bağırmayın.
Tamam, bir sonraki ilacı al bence şimdi yanına.
Kim bu mu? Elif Tazin. Elif Tazin oraya götürmüştüm ben zaten. Yere bırakmıştım. Saat kaç ki? Bekleyeyim mi tam? Ananı sikeyim. Orospu çocuğu çok korktum. Ne yapıyorsun amın oğlu ya?
Oo bu çocuğu.
Elif Tazin. Ha var burada. Kirlenmiş ilaç. Ay ananı.
Aynen.
Kirlenmiş ilaç.
Eli.
Oğlum adamlar her şeye düşmüş lan.
Bence şey gelecek ha. İlaç yerindeyken.
İşeyim mi gidip?
Bence gir ama e, dolap, dolaba bak.
Böyle şey yapacağım. Bir kahve içeyim bir tane.
Kahve.
Ya işin arasında kahveyi sıkıştır.
Lazım lazım.
Useless!
Ananı sikeyim bak bunları görüyoruz işte.
Ananı sikeyim.
Bacıyın amına koyayım bacıyın.
Ne alaka ya?
Neden ya? Hastaya yirmi dakika içinde ilacını vermediğin için öldün. Doktor hataları kabul etmez ve affetmez mi? Ya doktoru sikeyim ya.
Ya öyle gidip işin arasında kahve molası verirsen gelir de böyle yaparlar.
Hangi yirmi dakika ya?
Vay ana. Harbi kahve molasından gittik ya. Oğlum Five Nights at Freddy mi oynuyorum ben amına koyayım?
Ya sikeyim böyle.
Ne sikten bir oyun ya bu.
Böyle. Orospu çocuğu doktor.
Oynayayım mı? Devam edeyim mi buna?
Sen bilirsin.
Kahvenin işten kovulma beni de böyle kovmuşlar.
Bence ka kafi. Kafe.
Sik gibiymiş. Buna çok olumlu diyenleri götten sikeyim. Benim attıklarım da var.
Oğlum niye lan? Oyun bence çok çok iyi.
Bir şey diyeceğim.
Bence şey yapalım. Five Nights at Freddy gibi devam edebilirim aslında.
Sen bilirsin.
Bence ya. Ben çok
Ama aynı ilacı vermek sabah baştan beri ezbere gidiyorum artık.
Chat herkes kafi yazıyor.
Sana bir oyun atayım mı?
Başka oyun bulalım. Başka oyun bulalım. Ne?
Biri bir şey yazdı ya merak ettim.
Atıyorum bak, atıyorum bak.